Marmara Denizi'nde yer yer dört metreyi bulan dalgalar sebebiyle İDO seferleri dün iptal edilirken balıkçı kayıkları da limanlara sığındı. Bandırma ile Marmara Denizi'nde etkili olan fırtına sebebiyle balık fiyatları arttı. Fırtına sebebiyle Bandırma Balıkhanesi'nde balık çeşitliliği azalırken tezgahlarda bulunan palamut, lüfer ve çinekop balıklarının fiyatları ise artış gösterdi.
Fırtına çok yüksek. Havalar sert esmekte. O yüzden balık kısa, kıt. Fiyatlar çok yüksek. Tezgahlar gördüğünüz gibi çeşit az. Hava esmesinden dolayı. Yani çok sert bir fırtına var.
Sabah açılabildiniz mi denize?
Bu sabah yok. Bu sabah yok. Üç gün falan da açılamayacağız yani. Üç gün falan böyle sert bir hava veriyor. Üç günden sonra kalıyor. Ondan sonra inşallah tezgahlar gene şenlenir. Lüfer bol olur, çinekop bol olur. İnşallah umudumuz öyle yani.
Geçtiğimiz günlerde tanesi on beş liraya kadar düşen lüfer yirmi beş liradan satılmaya başlanırken çinekop on, palamut on, hamsi ise beş liradan satılıyor. Marmara Denizi'nde iki gün daha etkili olması beklenen fırtına ile ilgili görüşlerini dile getiren balıkçılar fiyatların daha da artabileceğini söyledi.
Çinekop mesela on lira kilosu. Hamsi yine beş lira. Hamsi her zamanki gibi beş lira. Palamutlar biraz yükseldi. altı, yedi, on lira boyuna göre gidiyor. İstavrit beş lira. İstavrit de hesaplı. Ee, rüzgar herhalde iki üç gün sürecek. Balıklar yine biraz pahalı olabilir. Çinekopçular, çinekopçular, palamutçular, çinekopçular. beş liraya hamsi, beş liraya hamsi, beş liraya hamsi.